Şöyle söyleyeyim ben, karşıda ekranda bir görüntü var.
Hayır, ben söyleyeceğim.
Kulağımıza orijinal geliyor. O görüntüyü izliyoruz. Önümüzde de monitörde ne söyleyeceğimiz yazıyor. Text oluyor. Görüntüye bakıyoruz. Kulağa gelen sese eşlik ediyoruz. E, aktörün tavrını yakalamaya çalışıyoruz.
E,
Oyununu yakalamaya çalışıyoruz.
tabii şey değil, bir kere geçen sene Hint dizisi konuşurken bana mesaj atmışlardı seyirciler. E, gözlükle fotoğraf, fotoğraf çektirip Instagram'a koymuştum. Kız da gözlüklüydü, konuştuğum kız. E, acaba o duyguya girebilmek için mi gözlük takıyorsunuz dedi. Öyle bir şey yok tabii yani. <laughs>
Manyak gibi olabiliriz. <laughs> Gerçekten mi? Şimdi bu normal bir durum değil. Ama e, kulağımızda orijinal var. Karşımızda görüntü var. Önümüzde tekst var. Ama bunlar yeterli olmayabiliyor. Mesela çeviri kötü olabiliyor. Ya da yanlış timecode'dan girilmiş olabiliyor vesaire. Sonuçta evet taklit ediyoruz. Bir tık gecikmeyle tabii ki. Önce duyarak. Ama işte önümüzdeki tekstlerde de parantez içi açıklamalar olur. Ee, işte nida der ama o nidanın nasıl bir nida olduğu her zaman yazmaz. Yani o <laughs> da olabilir, da olabilir. Bize genelde çok sorulan bir soru vardır. Sevişme sahnelerinde ne yapıyorsunuz? Cevap veriyorum, sevişmiyoruz.
Zevk alıyoruz.
<laughs>
Ya
Hayır ya, bir dakika ya. Onunla ilgili bir şey söyleyecektim. Bak, onunla ilgili bir şey söyleyecektim.
öpüşmesi, ne yapıyoruz? Yanımızdakini öpüşmüyoruz yani.
Hayır hayır hayır. Bak bana bana böyle bir soru soruldu. Bir tane
Zaten
Hepimize soruluyor, nasıl yapıyorsunuz?
kızcağız bana dedi ki, bir gün bir kızcağız bana dedi ki, dur.
Rabarba yapmayalım. Tek tek, evet.
Ee, dedi ki bana, öpüşme sahnelerinde ne yapıyorsunuz dedi. Ben de çok ciddi bir şey durdum, partnerimi öpüyorum dedim. Nasıl yani dedi. Canım ikili giriyoruz dedim sevişme sahnelerinde, öpüşme sahnesi var dedim. Ve o, çünkü orada aktör ve aktris var ve öpüşüyorlar ve sevişiyorlar yani. Şimdi ben onu dedim beceremem ki, dolayısıyla dedim, ama bunu ciddi ciddi anlatıyorum kıza. Dolayısıyla dedim partnerimle öpüşüyorum falan dedim yani. Ay ben sizin bu yaptığınız işi yapamam dedi. Dedim ben yani, dedi herkes birbiriyle öpüşüyor mu yani dedi. E dedim tabii ki birbirini öpmeyen yoktur dedim yani.
Tabii tabii öyle.
Sektörde. Ay yapamam dedi, isabet olur dedim ben de. Öyle bir konuyu kapattım ki yoksa az daha dublaja başlayacaktım.
Ya o kadar da duygusuz değiliz. Zaman zaman çok etkilenip ağladığımız da oluyor.
Çok. O da çok iyi işlerde evet.
Yani stüdyoyu terk ettiğimiz de oluyor. Çok eğlendiğimiz de oluyor. YouTube'da, e, YouTube slash Uğur Taşdemir'de <laughs> şey var, bir dövüş sahnesi çektim ben size özel, nasıl yapıldığına dair. Hugh Jackman videosunu hatırlıyor musunuz? İzlediniz mi? Hugh Jackman kendine dublaj yaparken koşuyor mikrofonun karşısında. Anormal bir efor sarf ediyor, gerçekçi olsun diye. Ben de öyle şakasına öyle bir video çektim. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim.
İzle. Mutlaka özellikle de profesyonel birini, bilindik derken yani hani bu işe çok emek vermiş sesleri mutlaka o işi yaparken izlemelisiniz. O koordinasyonu nasıl sağlıyor? İçeride ne yapıyor? Sesini nasıl kullanıyor? Stüdyonun hali nasıldır?
Ses nasıl çıkar? P nasıl patlar? Şimdi teoride bunları biliyorsunuz. İçeride çok az deneyimlemiş oluyorsunuz. Bunu deneyimlemek için bile içerideki bir profesyoneli dinlemek size çok şey katar. Kurslara da çok hani bu anlamda işte sertifikalar bilmem neler itibar etmeyin. O sertifikayı görünce kimse aa vay sertifika mı buyurun falan demiyor. Onlar hiçbir işe yaramaz. Hiçbirimizin sertifikası yok. <laughs> Böyle hiçbirimizin sertifika yok.
Sektörümüzde zaten bir istihdam sorunu var.
Evet.
Evde oturan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Gençlerimiz var. Öğrenme aşamasında olan gençlerimiz var. Sektörümüz zaten şişmiş durumda. Yani ihtiyaç yok. Yeni elemanlara, yeni konuşmacılara ihtiyacımız yok. Karar vermek lazım. Bütün işin gücün bu olacak. O zaman azimliysen, hırslıysan neden olmasın? Bir taraftan bunu yapayım, bir taraftan da kursa gideyim, stüdyolara gideyim, öğrenmeye çalışayım, olmaz. Gece gündüz dublajla yatacaksın, dublajla kalkacaksın.
Evet, yani bu tam zamanlı bir meslek çünkü hobi değil.
Öyle bir şey, öyle bir şey. Hobi değil bu. Bir şey soracağım. Sandra Bullock konusunda, Bullock, e, Berna da çok konuştu, Burcu da çok konuştu.
Blow bak.
Ha.
Böyle aranızda şey oluyor mu? Böyle bir, bir böyle ne bileyim.
Yo, hayır, hayır.
Aramızda eğleniyoruz.
Eğleniyor musunuz?
Aramızda biz bunun geyiğini yapıyoruz.
Ne oluyor ya?
Hatta eee,
Hı.
Birbirimize ikram ediyoruz.
bazen aman bazen de şey oluyor, aa yabancıya gitmedi oluyor.
Ay sen konuş, ay yok sen konuş.
Yani biz çünkü çok yakın arkadaşız.
<laughs> Yabancıya gitmek.
Hı.
O yüzden
Niye Figen konuşsa yabancı mı olacak şimdi?
Figen de konuşmuştur.
ya değil tabii ki onda da
Niye onunla da Nicole
Ama biz Berna ile genelde aynı
Nasıl ortalığı
Kidman.
aktrisleri konuşuyoruz.
karıştırıyorum?
ama biz Figen'le de Nicole Kidman'la ortak konuşuyoruz.
Nicole Kidman, evet.
Yani bir yerde o konuşuyor, bir yerde ben konuşuyorum ama aramızda o anlamda bir anlaşmazlık yok.
Yani A stüdyosu atıyorum benimle e, çalışıyor Nicole Kidman'ı. B stüdyosu Berna'yla alışmış, öbürü Burcu'yla çalışıyor. Böyle böyle bir şey yok yani.
Evet.
Her kimsede tapusu yok o aktrislerin.
Yok.
Ha, ama şöyle bir şey var. Ben Sandra Bullock'u kendimden ve Burcu'dan severim. <laughs> Bu da ayrı bir krallık olabilir.
Başka da kimseden <laughs> hazır
<laughs>
Nicole'ü de benden seviyor.
değiliz.
Evet. <laughs> Hani kendim konuşmadıysam Figen'den severim.
Biz seninle bir ara bayağı bir oturmuştuk.
Benim için fark etmiyor.
Evet, evet.
Herkes her şeyi konuşabilir ya.
Karı koca konuşmuşluğumuz var.
Hayır, ille de yani e, oyuncu olmak istiyorum diye düşünen arkadaşlar <laughs>
YouTube kanalıma üye olun.
eğer, eğer kendilerinde o yeteneği görüyorlarsa, onun yontulmaya ihtiyacı varsa tabii ki konservatuara girmeliler.
Oyuncu olmak isteyenler tabii girsin. Evet.
E, konservatuarı bitiriyor olmak bir şey, bir şey ifade etmiyor. Sonrası önemli. Tiyatroların kapılarında yatmalılar. Sahne üzerinde bu işi öğrenmeliler. O şekilde kendilerini eğitmeliler diye düşünüyorum.
Benim albümüm çıkıyordu doksan dokuz yılında. Büyük bir deprem yaşadık ya bin dokuz yüz doksan dokuzda. Askıya alındı. Stresten sesimi kaybettim. Bir buçuk ay kadar konuşamadım. sekiz, yedi sekiz yaşındayken T R T Çocuk Korosu'na girmiştim. Sonra işte T R T İstanbul Gençlik Korosu'nda söyledim. Sonra Opera Korosu'nda söyledim. Halen İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası Korosu'nda soprano olarak çalışıyorum ama bu sene çok yoğun olduğum için katılmadım çalışmalara. Yani öyle bir <clears throat> müzikle ilgili geçmişim var.
Halihazırda aslında devam ediyorum.
Niye bunları şimdi söylüyorsun baş, başından beri?
E çünkü dublajla ilgili konuştuk, oyunculukla ilgili konuştuk.
Ama sen mesela şunu da bilmiyorsun.
Onları söylemedim.
Benim albümüm var mesela, iki sattı, ondan sonra bir daha şey yapmadım. Birini ben, birini annem aldı zaten.
Yani e, müzik eğitiminin de <laughs> müzik eğitiminin de e, çok katkısı olmuştur tabii ki benim işime. Hem oyunculuğa, yani tiyatro eğitiminden önce şan eğitimi aldım.
E, tabii ki, tabii. Peki söylesene bize bir, bir kuple bir şey.
Ya, ya <laughs> işte bunun için anlatmadım. <laughs> Ya, ya hiç şu anda aklıma bir şey bile gelmiyor.
Olmaz mı? E, aramızda var.
Çocuklara derler ya İngilizce konuş.
Söyle.
Onun gibi.
E, albüm çıkaranlar var.
Burcu da şarkı söylüyor değil mi Burcu?
Evet evet yani e, benim İstanbul'a gelme sebebim zaten az önce söylemiştim, Melih Kibar'dır.
Evet.
E, onun stüdyo vokalistliğini yapıyordum ben. Sonra böyle bir dönem e, gece kulüplerde falan da çalıştım, grubumuz vardı. İşte şarkı yarışmalarına katıldım vesaire. Şu anda müziğe devam, dublajla birlikte devam edebiliyorum.
Evet, ben
Yani e, filmlerde söylüyorum işte en son hatta çok büyük bir keyifle Mary Poppins'i konuştum ve şarkılarını söyledim. E, müzikal olduğu için de ayrıca keyif aldım.
Yorum.
geliyor, gidiyor, R'leri söylüyorsun.
Evet.
Onun dışında
Neden öyle oluyor? Niye öyle konuşuyor?
E orada R var.
Efendim?
Orada R var.
Evet ama hani günlük hayatta konuşurken yo diyoruz mesela. Geliyor.
Adı üstünde günlük hayat işte o.
Tiyatroda ve e, sahnedeysem ve dublajdaysam mutlaka R'leri söylerim çünkü doğru Türkçe budur. Ve bizi dinleyen başta çocukları düşünürüz. Sonra da herkese, eğer bu işi bilen ve yapan bizsek, bunun doğrusunu yapmak ve aktarmak zorundayız. Yeni dönem arkadaşlardan, e, genç arkadaşlardan diyeyim, şöyle bir iddia da var. E, gerçekçi değil, e işte e, bilmem nerede gettoda geçiyor film.
Çok doğal olmuyor falan.
Doğal olmuyor falan. Ben e, şimdi bu tartışmayı <laughs> açmak istemiyorum, konu başka yerlere gidebilir, zaman dar. Ama ben buna katılmıyorum.
Onu evet.
Bunu tavrınla da verebilirsin. Yani e, Shakespearean bir e, tarzda böyle tiyatral falan konuşmadan da ama R'leri yutmadan o getto ağzını verebilirsin.
şimdi artık bir süredir Netflix işleri yapıyoruz. Orada çok argo kelimeler var, çok çok ağır küfürler var.
Küfürler var. Evet.
Şimdi mesela ben o küfürlü sahneleri bolca olan bir dizide ya da filmde geliyor gidiyor senin diyemiyorum, yani bana hiç doğal gelmiyor.
Ama yok diyor ki bak tavrı, tavrıyla verebilirsin aktörün diyor.
Ama yine de ne kadar ne kadar olursa olsun istediğim kadar o tavrı vermeye çalışayım, o R'lerle beraber o küfürler olmuyor.
Ben çok ve ağzı doldura doldura öyle bir yapıyorum ki en rahat olduğum kayıtlar.
Tamam, o küfürleri ediyorum ama o zaman çok günlük hayattaki gibi doğal R'siz konuşuyorum.
Bazen bana da aykırı geliyor, o zaman küfrü yumuşatıyorum.
Evet. Yani onu yapıyorum, onu yapıyorum ama işte evet, bazı işlerde
Rolle ilgili biraz ya. Ne konuştuğuna da bağlı biraz da. Evet. Hayır, hangi Türkçe doğru? Hangisi doğru? Meclis Türkçesi mi doğru? Sokak Türkçesi mi doğru?
İstanbul Türkçesi mi doğru? Hangi Türkçe?
Ankara.
Ha, yani şimdi biz meslek anlamında bir takım, ya bu mesleği yapan insanların sorumlulukları var. Nedir? Doğru Türkçeyi aktarmak. Dublaj yapılmaya başlandığında karar verilmiş. Ne olsun diye karar verilmiş, araştırılmış. Demişler ki İstanbul beyefendisi Türkçesi olsun. Neden bunu demişler? Üslup birliği olsun. Yani o farklı konuşmasın, o farklı konuşmasın, bir yerde bir potada bunlar buluşsunlar denmiş. Son on yıl, yirmi yıl öncesine kadar böyle bir sorun yoktu. Geliyorsun gidiyorsun yoktu. Yani normalde herkes kullanıyordu. Kimisi abartarak üzerine basıyordu, kimisi basmıyordu. Yerli dizilerle başladılar. Şimdi reklamlarda bile R'leri kaldırdılar. Yani geliyorsun gidiyorsun bilmem ne. Bana hala belki bu mesleği yapıyor olmamdan kaynaklı e, doğal gelmiyor. Bak gelmiyor dedim. <laughs> Gelmiyor demedim. Meslek o anlamda belki bir değişim de geçirebilir.
Ya yarım R ile yani illa çok R'ye basmamız gerekmiyor.
Yani
Yarım da olur.
Yarım R ile olur o.
bunun, bunun bir şeyi yok, sistematik bir kuralı yok. Ama dediğim gibi o sorumluluk çerçevesinde o potanın dışına çıkmamak lazım.